Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Adem'le beraber arkadaşlar İtalyan beyin çürümelerini seslerinden tanımaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar Adem kafası mafası yok, kusura bakmayın. Roblox kapalı olduğundan dolayı internetle alakalı birazcık problemler olabiliyor. Ama arkadaşlar onun dışında her şey mükemmel bir şekilde işliyor. Adem hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım o zaman tıklayalım.
Tung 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 sahur.
Şimdi arkadaşlar duyduğunuz gibi tık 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 sahur diyor ve evet ortadakilere şöyle cumburlop diye giriyoruz ve evet arkadaşlar 10 para aldık.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyawa.
Şimdi sıra bunda, buna tıklayalım.
Lirili larila.
O liri li la li la dedi benim kalbimi aldı.
Elefante nel deserto che cammina
Liri li la li la elefant. Şimdi Adem dur dur dur. Şimdi şöyle tıklıyorum.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate.
Patapim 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 brr brr patapim. Arkadaşlar Rap'i vardı bunun, şimdi hızlıca girelim şöyle. Adem bunu da bildik, 44 level var. Ondan sonra arkadaşlar herhalde daha çok zor şeyler açılıyor. Vallahi arkadaşlar bir sürü şey var, şöyle göstereyim size. Easy, medium falan bir sürü şey var. Şöyle hemen tıklayalım.
Bombardiro crocodilo.
Bombardilo Krokodilo dedi ve hemen şöyle tıkladık, geçtik burayı da. Adem hadi hadi hadi.
Geldim geldim, hızlıca gidelim oğlum şuradan. Çok iyi olacak.
Tıkla.
Scimpanzini bananini.
Oo.
Aa, şempanzini bananini dedi. Hemen da gene buraya geçtik arkadaşlar. Bakalım.
Scimpanzini cocosini. Wa wa wa.
Ya bu ne ya? Tabii ki de bu.
<laughs> Arkadaşlar vallahi çok garip sesler oluyor. Şempanzini kokosini var. Şimdi şöyle bir dinleyelim.
La vacca Saturno Saturnita.
Evet arkadaşlar.
De French tu sei tanto bonita.
Zaten Adem gösterdi arkadaşlar bize. O yüzden hemen şöyle tıklayalım. Adem gel şöyle. Şimdi sıra bunda. Bakalım.
Trulimero trulicina.
Turi.
Il pritiletto in piscina.
Turimero.
Bu Tropi Tropi'ydi arkadaşlar.
Formaggio sulla trula lima.
Bu Trulimero Trulicina'ydı, o yüzden boom atladım hemen.
Ma chi chiama la tazzina?
Şimdi oha burada kaktüsler var arkadaşlar. 3 tane kaktüs yan yana dizilmiş. Şimdi şöyle bir yapalım.
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con
Bu.
Arkadaşlar az önce adam geçti.
una testa di ippopotamo nel
O yüzden buraya direkt geçtim. Hipopotam falan diyor zaten. Şimdi hemen şöyle bir geçelim.
A.
Capu capu cappuccino assassino!
Cappuccino Assassino diyor.
Assassini cap...
O yüzden direkt geçtik şöyle buraya.
Yes.
Şimdi dinleyelim şöyle.
Gangster futera criminalera.
Oo.
Indossa un outfit da gangster, ha un petto fantastico e ogni giorno vaga per il deserto minacciando le persone.
Oo Adem zorlaşmaya başladı he. Bir dakika, soldaki, sağdaki de arkadaşlar gangster, soldaki de, ama soldakiymiş adam geçti ve gördük bu şekilde. Aa bu ne lan? Oğlum bır bır patapim lan bu. Oğlum bir dakika.
Bu ne oğlum?
<laughs> Bır bır patapim aşırı benziyor arkadaşlar, tipe bakın.
Ballerina.
Dinleyelim şöyle.
Ballerina cappuccina.
Mi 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 mi.
Mi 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 mi.
Tamam şöyle hemen buna da tıklayalım. Şimdi şöyle hemen dinleyelim Adem.
Frigo camelo buffo fardello. Nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con amore.
Oğlum bu ne lan? Ha Frigo Camelo
Fofardello bu.
Con stivali giganti e passo
diyor.
A.
Adem, Adem ne yaptın?
lento. Ha perso la gioia, ha perso il momento.
Adem gitti arkadaşlar.
C'è freddo qui dentro.
Frigo Camelo doğrusu. Şimdi şöyle bir buna da tıklayalım.
Baloni lulilolli, capibarello cocossini.
Bırbaloni loli loli. Adem hangisi?
È molto Trovare sulle coste di Bali una noce
Bu.
Tamam vallahi gidelim arkadaşlar.
di cocco unica.
Oğlum ben bilememeye başladım arkadaşlar, zorlaşıyor he.
Oi oi oi, oh burrito bondito? El bobrito
Bomburito bombito.
Bombito bombito.
gangsterito,
A.
O
banditelli don Bobrelli, el
A.
Gangsterito falan diyor arkadaşlar.
bandito bobrito gangsterito.
Bu. Sincap arkadaşlar bu. Çünkü daha mantıklı geldi. Aa, ananaslar var burada.
Ananitto Giraffini, solo Ananitto Ananasitto.
Solo ananasito ananasito. Vallahi arkadaşlar direkt atlıyorum. Vallahi önümdeki adamdan birazcık kopya çekeceğim. Şimdi
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo.
Bu.
bu ha evet arkadaşlar, bonbon mini guşini. Ulan bir an beynim yandı. Ulan kız geçiyor, biz geliyoruz.
Trallallero trallallà.
Tralero.
Oğlum zaten arkadaşlar kız görmese de bunu her türlü geçerdik biz, hemen şöyle cumburlop diye atladık vallahi. Tamamdır, şimdi bakalım.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi tropi trippi trippo ve Mateo tabii ki de bu.
Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati.
Şaka şaka arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyorum ve hemen bunu da dinlerim.
Spioniro Golubiro.
Spioniro Golobino.
Jeveni golub koje šalje vlada u javnost da spionira ljudi.
Evet şimdi bu olamaz. Bu pizza taşıyor elinde. Bu da arkadaşlar, bunun da ismini biliyorum ben.
Mislite da vas još nije našao?
Farklı bu ve o yüzden bu.
Bu.
Şimdi şöyle elemele bir şekilde gidelim.
Matteo!
Oo Mateo. Bir dakika.
Matteo.
Bir daha dinleyeceğim.
Matteino! Matteo!
Mateo, Mateo. Ne ne ne. Ne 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 ne.
Matteo!
Aa, yazı yazıyor lan.
Matteo! Matteo!
He.
Matteino!
Mateina çok iyi arkadaşlar. Tamam tamam, bu. Tamam şimdi dinleyelim.
Ta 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 ta. Sahur!
Tatata sahur.
Ta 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 ta.
Lan oğlum o ya Adem nereye gidiyorsun ya?
Ya.
Burası arkadaşlar, bizde gözükmüyor da 2-3 tane hata olabilir mi? Oo oğlum bunlar ne? Adem farklı şeyler gözükmemeye başladı artık. Mecbur tahmin edeceğiz.
Ri
Bu.
Evet, biri bikus dikus.
bri.
Tamam, bunu biliyoruz. Şimdi
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
arkadaşlar Odin din din falan diyor ama hangisi Adem? Ha, şimdi işte yaptı.
Bu. Hayır.
Arkadaşlar gittik. İnşallah en baştan başlamayız. Ve yok arkadaşlar, en baştan başlamadık. Çok iyi çok iyi. Tamam, artık bazıları gözükmüyor arkadaşlar.
Oo.
Oo arkadaşlar bitiş var. Bitişi gördüm, bitişi gördüm. Bir dakika tıklayayım.
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante, testa di equino, corpo brillante, non di muscolo.
Bu ne arkadaşlar? Adem deneme yanılma. Aa, deneme yanılma.
Ya.
Adem kaç tane ölme hakkımız var? Ölme hakkımız var mı?
<gasps> Hayır.
Adem en baştan mı başladın?
Evet.
Hayır. Arkadaşlar ne olur en baştan başlamayayım. Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar burada biri geliyor mu? Bakayım şöyle bir. Oğlum belki biri geliyordur falan. O bizi görür falan. Oğlum bize yardım etsinler lan. Arkadaşlar tamam, şuymuş. Şuymuş. Tamam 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 tamam. Hadi Watermelon.
Glorbo, frutto drillo.
Hayır. Glorbo Frito Drillo geldi ama gözükmüyor arkadaşlar.
Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava. Il suo corpo era un'enorme anguria a strisce,
Şimdi sağ mı sol mu arkadaşlar? Sağ.
Bismillah abi. Gittik arkadaşlar en baştan, en baştan. Neyse şimdi arkadaşlar bunların bazılarını aklımızda tutmuştuk zaten. Şimdi buradan gidiyoruz tung tung, tamam arkadaşlar bu kesin var aklımızda. Buradan lilli lalla. Sonra arkadaşlar buradan buydu. Aa, dur dur, bır bır patapim lan. Tamam, bır bır patapim. Sonra buydu arkadaşlar, bakın hafızam değilmiş arkadaşlar, hafızam kuvvetli. O zaman biz dinleyelim gene Bombardino Krokodilo.
Bombardiro crocodilo.
Evet arkadaşlar, Bombardino Krokodilo burada, Şempanzini Bananini. Tamam şimdi burada bu. Burada bu, evet evet evet. Şimdi hatırladım bunları. Adem neredesin lan?
Ben gidiyorum, ilerideyim, 13'teyim.
Oo ben 8'deyim, bekle yetişeceğim.
La vacca Saturno Saturno.
Tamam bu. Şimdi arkadaşlar aşırı hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım. Şöyle bir dinliyoruz.
Trulimero Trulicina.
Trollümera troll bu direkt arkadaşlar gidiyoruz. Vallahi sonu.
Il cacto ippopotamo.
Tamam bu hipopotam diyor,
C'era
Öldüm gene.
tamam. Gene verdin enayi. <laughs>
Capu capu capu.
Cappuccino Assassino arkadaşlar. <gasps> Bu tamam, bunu da geçtik. Sonra burada ne vardı? Ballerina Cappuccino vardı değil mi? Tamam evet bunu hemen arkadaşlar geçtik bunda.
Ballerina cap.
Şöyle bakalım.
Frigo camelo buffo fa.
Evet Frigo Camelo bu arkadaşlar. Şimdi bu elemanı takip edeceğiz arkadaşlar. Bu nereye gidiyorsa biz oraya. Dur o değil, o değil. Bu. Şimdi tamam. Şimdi buradan arkadaşlar bu. Hemen. Aa, lan değilmiş. Nasıl değilmiş? Hayır. Ha buydu. Arkadaşlar şimdi hatırladım ya.
Ananitto giraffini. Solo ananitto ananasitto.
Of öldüm ben ya.
Oğlum solo molo diyor. Allah. Arkadaşlar galiba 3 kere ölünce mi gidiyoruz? Bakayım. Yok 4 kere ölünce gidiyoruz galiba. Şimdi bu. Tamam burada Bombombini Gusini herhalde.
Bombombini gusini.
Tamam bu. Ve burada Tralala galiba.
Trallallero trallallà.
Tamam bu. Tamam arkadaşlar yetiştik adamlara. Tamam bu adamlar sayesinde arkadaşlar şimdi hiç ölmeden gidebiliriz.
Ben en arkadayım ya.
Ha ezik Adem. Bir dakika, bir life ne kadarmış?
Sus ya.
29 Robux. Alabiliriz arkadaşlar belki. Bir dakika oğlum bu lan bu lan. Siz niye bilmiyorsunuz ya? Bir dakika arkadaşlar ben önderlik ederim bunları.
Spioniro golubiro.
Bu. Bu. Gel kanki gel gel. Bu. Hey oğlum gelsene. Allah Allah arkadaşlar. Lan gel gel bu. Lan bu lan. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar adamı zorla şey yapıyoruz. Mateo. Ne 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 Mateo.
Matteo!
Tamam bu arkadaşlar. Çok basit. Burada
Ta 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 ta. Sahur.
bu. Tamam. Şimdi Bikus Dikus olması lazım.
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus, un piccolo riccio le cui spine sono fatte di succose fragole.
Bikus Dikus. Tamam bu arkadaşlar bu. Şimdi kanki. Sen mal mısın? Bu. Hey merhabalar. Bu lan bu. <laughs> Yok arkadaşlar. Harbiden kafayı yemek üzereyim. Tamam Bikus Dikus arkadaşlar. Tamam gidebiliriz. Şimdi
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Odin din din dun madin dun dun dun. Gözükmüyor ama. Şimdi arkadaşlar hangisi olabilir? Sağ mı sol mu? Bir dakika şöyle bakabiliyoruz mu? Şöyle hile falan yapsak. Yapamıyoruz. Şimdi bir sağ var arkadaşlar, bir de sol var. Arkamızdaki eleman arkadaşlar orada bekliyor. Niye beklediğini anlayamadım. Vallahi arkadaşlar çok garip, bekle. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ. Allah!
Arkadaşlar revive yapmayacağım, revive yapmayacağım.
En baştan başladın.
Adem gel gel. Ne duruyorsun burada mal mal?
Öldüm çünkü.
Ha, gel bir daha, gel bir daha.
Şimdi öldüm ben de.
Bak tuk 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 sahur.
Tung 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 tung.
Bak gelin bak buradan. Bak buradan. Bak gelsenize. Adem gel beraber gidelim. Bunlardan hayır yok.
Tamam bu da bura.
Liri li lari là,
Ah.
Ya lirili lorila diyor.
elefante nel deserto, qua e là.
Değişmiş mi buralar?
Trippi tropi'ye giriyor arkadaşlar. Bu Adem de birazcık.
Ya gözükmüyor bende.
Ha doğru, pardon arkadaşlar.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Burası burası. Ya Allah'ım ya Rabbim.
Nel bosco.
Tamam arkadaşlar, ben bu adamlarla ilerlerim.
Bombardiro crocodilo.
Lan oğlum bombardilo krokodilo arkadaşlar. Şempanzini kaf kokofanto falan bir şeylere giriyor bu. Şimdi bakalım.
Chimpanzini bananini.
Tamam bu, tamam bu. Adem nereye gidiyorsa biz oraya. Tamam ooo. Adem gidiyor her yere. Oo Adem. Oo Adem çok iyisin.
Tabii ki.
Adem çok iyisin. Ya arkadaşlar acayip kolay ha. Şimdi.
Il cacto ippopotamo.
Bura bura.
C'era una volta.
Ne geçti bile.
Hey noob, bura bura. Şş, bura bura. Lan bura lan. Allah'ım yarabbim. Ballerina cappuccino. Mi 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 mi. Değil mi?
Capu capu cappuccino
Evet mi mi mi.
Yok lan, cappuccino assassino'ymuş.
assassino.
Arkadaşlar vallahi ballerina cappuccino'ya giriyordum. Az kalmıştı. Burada arkadaşlar bu gangsta. Ben bunu biliyorum. Şöyle hemen girelim. Burada balerinaydı galiba. Oha giriyorlar lan. Oğlum hack falan mı var lan? Oğlum hile mi açtılar acaba? Şimdi ooo ben arkadaşlar bunları takip ederek devam ederim vallahi. Hiç umurumda olmaz. Bu olması lazım. Bu. Bu. Oo arkadaşlar biz Adem biz ordu şeklinde devam ediyoruz 5 kişiyle.
Hayır ya gene en baştan başladı. Ya.
Aha çok iyi çok iyi, hemen şöyle gidiyoruz. Tamam burada arkadaşlar galiba, hayır bu. Arkadaşlar vallahi var ya, burada Bombombini Gusini'ydi galiba. Bakayım şöyle dinleyelim.
Bombombini gusini.
Tamam bu. Gelin gel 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 abi gel abi gel abi. Tamam burada.
Trallallero trallallà.
Tamam bu. Hemen geçelim arkadaşlar şöyle. Trallalero tralla. Burada arkadaşlar Trulimero olması lazım, değil mi? Evet evet, Trulimero Trulicina. Ve burada da arkadaşlar bu. Gelin lan gelin gel gel gel. Buraya aha çok iyi arkadaşlar, acayip iyi ilerliyoruz. Şimdi hadi bakalım dinleyelim.
A te!
Mateo bu. Mateo. Arkadaşlar burada bu olması lazım. Ta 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 sahur. Şurada Bikus Dikus olması lazım. Şöyle girelim hemen. Bikus Dikus. Tamam şimdi arkadaşlar burada soldaki. Gelin beyler, gelin beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Oo arkadaşlar acayip iyi ilerliyor. Şimdi
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante, testa di equino, corpo brillante, non di muscoli né di velluto, ma di legno e corde, un suono assoluto.
evet bu adam öldü arkadaşlar. Oğlum ortadaki değil sağdaki. Gir. Gir lan. Sağ mı sol mu? Aa vallahi sağmış. Gel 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 gel. Gel abi gel abi. Hey hey hey. Merhaba hay hay. Arkadaşlar kapatıyorum, kimse seslenmedi.
Gel öl.
Bakalım.
Glorbo, frutto drillo.
Glorbo Frutto Drillo hangisi? Glorbo Frutto Drillo.
Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava.
Bekle yazacağım.
Il suo corpo era un'enorme anguria a strisce, ma la testa e
Water melon. Aha vallahi geçtiler. Tamam bu. Şimdi burada arkadaşlar garip garip şeyler varmış.
Brrr.
Pum. Bukan sembarangan.
Esteh padihum ne oğlum? Çok garip şeyler başladı arkadaşlar. Bu neymiş?
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso prende la TV.
Arkadaşlar bir tane penguen şu an o öldü lan. Bir dakika, bu. Tamam, geçiyoruz arkadaşlar. Bu kanki. Bak bak. Bak bu. Tamam şimdi arkadaşlar. Lan lan bu lan. Neyse arkadaşlar vallahi ben gidiyorum. Hiç uğraşamam. Şimdi buymuş. Şöyle bir de oğlum yavaş yavaş sona geliyoruz arkadaşlar. Harbiden sona geliyoruz. Bir dakika. Bu mu? Evet buymuş. Bakalım, evet. Karpuz patates.
Öldüm. Gene öldüm.
Şöyle gidelim. Bakalım.
Bumbul baffi baffi boom. C'era un maiale un po' stralun. Ah!
Bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar çok garip şeyler başladı. Şimdi o bir dakika. Önümüzdeki adam arkadaşlar geçmiş. Şimdi bu mu desem acaba? Çünkü arkadaşlar bitişe aşırı yaklaştık. 34'teyiz. Hatta 35'teyiz şu anda. Bakalım. O Mateo diyor lan, bu lan bu lan.
Matteo! Matteo!
Aa nasıl? Lan arkadaşlar yemin ederim Mateo dedi. Lan oğlum bir dakika arkadaşlar, bu ne?
Trallallero trallallà.
Tamam bu. Tamam. Arkadaşlar 3 tane trala koymuşlar. Bu ne?
Pantucci bananucci. Wow wow wow. Bananelli L L elefantelli.
Arkadaşlar elefanteli diyor, o yüzden bu. Tamamdır. Vallahi Adem yemin ederim bitiriyorum.
Top tobi top top tobi top top tobi top.
Ya.
Bukanlah unta biasa.
Ben bitiremedim.
Arkadaşlar vallahi emin değilim, hangisi acaba?
Tobi top tobi top top tobi top. Bukanlah unta biasa.
Arkadaşlar Frigo Camelo demiyor. Top tobi top top tobi top bir şeyler bir şeyler diyor. Arkadaşlar aa kız geldi. Aa ben bunu dinleyeceğim arkadaşlar. Bu nereye giderse ben de oraya. Hadi bak bu değil. Bak büyük ihtimal bu. Bu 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 bu. Git git. Oğlum bu lan bu lan. Git git. Hayır hayır. Bu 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 bu. Ya bekle. Kaktüs diyeceğim. Hayır. Hayır. Arkadaşlar elendi. Oğlum bu zaten değildi arkadaşlar. Bunun olmadığından çok emindim. Abi.
Top tobi top top tobi top top tobi top.
Top top topi top topi top diyor arkadaşlar, ben topi toptan ne anlayayım?
Bukanlah unta biasa.
Allah'ım yarabbim. Vallahi gireceğim arkadaşlar bir tanesine. Geliyor mu biri? Allah'ım ne olur birileri gelsin artık, kurtarsın beni. Vallahi girdim. Yes yes. Yemin ederim. Tamam tamam.
Finator refrigerator zamrazator. Istinski gladiator delfinat nakazator.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne!
Vallahi garip garip bir şeyler diyor. Ulan birileri yok mu arkada? Harbiden yok. Arkadaşlar tek başımıza ilerlememiz gerekiyor. <gasps> Hayır. Hayır. Arkadaşlar harbiden gideceğiz galiba.
Öldün mü?
39'dayız, son 5 tane kaldı.
Markus der Kaktus sitzt in einem Bus neben einer Nuss.
Arkadaşlar.
Markus der Kaktus ist gerade auf dem Weg nach Wixhausen. Was er dort machen will.
Kaktüs diyor. Budur herhalde. Aha yemin ederim bu. Adem son 4. Son 4. Hadi.
Hadi.
Frigo camelo, buffo fardello.
Yaparsın. İnanıyorum.
Nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con amore. Con stivali giganti e passo lento, ha perso la gioia, ha perso il momento. Che freddo qui dentro.
Arkadaşlar büyük ihtimal bu. Büyük ihtimal bu. Giriyorum. Skip say. Aa 4. 4 Robux tamam. Ben atlarım ki. Atlarım ki harbiden.
Hadi hadi hadi.
Atlayacağım arkadaşlar.
Yaparsın.
Bu neymiş?
Piccione macchina, picci picci adore matina, sbada bim, sbada bim, scarpe bianche da spingipista.
Tamam bu. Makina.
Piccione macchina, picci picci adore matina, sbadabim, sbadabim, scarpe bianche da spingipista.
Arkadaşlar ben riske atmak istemiyorum. Bütün stage'leri atlayacağım 4 Robux'a. Bir dakika, bu neymiş?
Los Tralaleritos di Centralala.
Tralala Los Tralala sen tralala Los Tralalitos sen tralala.
Los Tralaleritos di Centralala. Los Tralaleritos di Sen.
Oğlum bu şarkı çok iyi ya. Tamam arkadaşlar, bunda 4 Robux vererek atlıyorum. Büyük ihtimal bu ama olsun, ben vallahi hiç riske atamam. Ve hayır hayır, bir dakika, hayır arkadaşlar, cam oyunu. Allah'ım Allah'ım, bir dakika, bug da yok. Oğlum şaka mı bu? Şaka mı bu? Arkadaşlar hepsini bilmemiz gerekiyor. Eğer bilemezsek başa döneceğiz. Bunu atlasak tamam atlarız. Atlayalım. Hadi hadi abi. Yemin ederim atladım. Yes, bitti. Bitti. Yes be, yes be arkadaşlar, yemin ediyorum bitti. Yes. Tamam şimdi arkadaşlar Adem'le dalga geçme vakti, hemen şöyle alalım. Adem.
Dalga mı geçeceksin?
Geliyorum oğlum.
Nasıl? Bir dakika. Bir dakika.
Geliyorum lan. Geliyorum oğlum.
Sen bana işte ama.
Şimdi lan yürü git. Bekle bekle. Şimdi arkadaşlar hız falan da almamız lazım. Buradan yeşil rengini seçelim şöyle. Aha artık yeşiliz, çok garip. Tamam arkadaşlar bakın şimdi şöyle şey yapabiliyoruz. Bu Adem'in oyununda da vardı arkadaşlar. Neyse bekle. Hız alabiliyoruz mu? Oha vallahi hız alabiliyoruz galiba. Oha harbiden aldık. Şimdi Adem ben geliyorum senin yanına bir. Şöyle hemen göstereceğim sana doğruları. Şimdi neredesin lan? Enayi Adem, Enayi Adem, Enayi Adem.
Ben baştayım.
Ulan sen hala en başta mısın? Vay be arkadaşlar.
Öldüm gene.
Öldün mü oğlum? Bari başta ölme lan. Ben gittim impossible'ları yaptım.
Gözükmüyor.
En zorları yaptım.
Gözükmüyor.
Hadi bakalım.
Gözükmüyor.
Bekle söyleyeceğim sana Adem. Şimdi neredesin? Aha buradasın. Üstüne bak. Üstüne bak.
Bir bakıyorum.
<laughs> Üstüne bak, ben varım. Şimdi Adem.
Ya.
<laughs> Oğlum bekle söyleyeceğim söyleyeceğim. Şimdi buradan bakalım.
Bombardiro crocodilo.
Bombardilo Krokodilo soldaki Adem. Soldaki. Soldaki. Tamam bu böyle. Ya söylemiyorum, vazgeçtim. Ezik enayi. Ezik.
Niye?
Ezik.
Ne diyorsun lan?
Ya söylemeyeceğim, söylemeyeceğim, zorunda mıyım oğlum söylemek? Bak bak bak, ben uçabiliyorum, uçabiliyorum.
Zorundasın.
Sen uçamazsın ki arkadaşlar.
Aa!
Var ya aşırı eğlendim, yemin ediyorum var ya şu hardları yapmak aşırı zor. Var ya yani impossible'ları bile yaptım arkadaşlar, acayip zorlar çıktı. Bakın arkadaşlar Tralala'nın rengi değişik yani, baksanıza şuna, bayağı bir zor. Neyse vallahi arkadaşlar her şeyin üstesinden geldik. Ulan cam kırma oyunda arkadaşlar bakalım eğlenir miydim? Şimdi cam kırma oyununu bir yapalım. Şimdi büyük ihtimal Allah oğlum bak gene uçup duruyorum, bekle. Şimdi ben seçsem arkadaşlar büyük ihtimal şunu seçerdim. Tamam sonra şunu seçerdim. Allah Allah ah. Oğlum ölmeyeyim lan, şimdi ölürsem doğamam falan. Arkadaşlar sıkıntı, ölmeyeyim yani. Tamam şimdi şöyle geri çıkalım. Şimdi seçseydim büyük ihtimal şu yandakini seçerdim. Şimdi ilk önce buna atlıyoruz. Şöyle Allah Allah. Tamam sonra buna atlıyoruz. Sonra buna, buna, oha tamam. Sonra buna. Oha oğlum doğruymuş lan. Bir dakika bakayım. Ah, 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 ah. Bir dakika arkadaşlar şimdi bir dakika, hepsi doğru mu lan acaba? Öyle bir şey yapmış olabilirler mi? Bir dakika arkadaşlar deneyeceğim. Şimdi normal speed alacağım, bir normal speed. Hatta %25 speed alayım, birazcık hızlı oldu. Tamam bu doğru mu? Bu da doğru. Bu da doğru. Oğlum Adamlar arkadaşlar beni kandırdı. Buranın hepsi doğruymuş ama ben 4 Robux verdim arkadaşlar burayı bitirmek için. Hayır. Allah kahretmesin. Bir dakika, şurada anomaliler var. Bunlar ne? Bir dakika. Bu ne?
Scimpanzini bananini.
Ana burada arkadaşlar söylüyor. Şimdi Bombardiro Crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Bakalım arkadaşlar ne yapalım? Hangisinin arkadaşlar söyleyişi güzel? Boneca Ambalabu.
Boneka Ambalabu.
<laughs> Arkadaşlar acayip iyi.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Aga. Arkadaşlar bayağı iyiymiş. Şu merdivenin sonunda ne var çok merak ettim. Şimdi bu merdiveni bir tırmanalım.
Salah satu ilmuwan
Vallahi merak ettiğimden çıkacağım arkadaşlar şu anda. Acayip merak ettim. Şöyle hemen böyle çıkabilir miyiz? Çıkabilir miyiz? Çıkarız ya. Şöyle arkadaşlar bir anda şöyle ta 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 ta. Aa geliyoruz daha sonra. Bir dakika hadi hadi abi. Vallahi geliyoruz. Bir dakika şöyle hemen yap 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 yap. Tamam. Şöyle uçtuk. Aha bu ne lan? Ana arkadaşlar. Burada bir şeyler bir şeyler diyor herhalde arkadaşlar. Burayı kendi ayağımızla çıksaydık bir şeyler verecekti ama şöyle birazcık inelim aşağı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.